Merhaba hanımlar. Bugün domates sosu yapıyoruz. Allah'ın izniyle. Domatesleri önceden domatesler hazırlanıyor. Böyle iyice ova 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 güzel ovarak böyle güzelce ova ova üzünün kirinden, ilacından temiz arındıracağız. Güzelce ovacağız. Sonra övdükten sonra tekrar suya suya tutup işte buraya getireceğiz. Hepsini güzelce mis gibi arındıracağız kirinden, pasından, ilacından güzelce böyle. Onca suyun içinde tabii ki e, gençlerimize biraz da tavsiye vermemiz lazım. Önce bunları böyle suyun içinde iyice ova ova ovacağız, ovacağız iyice güzelce kirinden, ilacından arındıracağız. Çünkü bunların kabuklarını ayıklamadan çekeceğiz. Çünkü su tasarrufu da gençlerimize biraz öğütlemek lazım. Güzel kızlarımız, yeni gelinlerimiz, canlarım benim, güzel çocuklarım benim. Güzel güzel soslar yapacağınız eşinize, çocuklarınıza, misafirlerinize ikram edeceğiniz güzel güzel yemekleriniz. Sonra böyle, sonradan mesela şimdi burada güzelce oldu. Sonra suyun altına fazla bekletmeye gerek yok. Hemen çalkalayıp çıkaracağız. Hemen çalkalayıp çıkaracağız. Böylece bunları hazırlayacağız. Şimdi bunları ben hazırlayıp geliyorum. Evet. Domateslerimizi doğradık robotun içinde. Şimdi robotumuzu kapatıyoruz. Benim robotum biraz küçük. Büyük robotum, büyük robot olunca daha güzel olur. Bu şey benim büyük robotum bozulduğu için bu seferlik küçük robota yapmam lazım. Evet. Şimdi bunu çekiyoruz robota. Evet, böyle hepsini çekiyoruz. Siz başınızı ağrıtmayayım şunun sesiyle. Bunların hepsini çekip tekrar geleceğim. Evet, bunların hepsini böyle robottan çekip tencereye alacağız. Süper. Çok güzel bir sos olacak. İnşallah siz de yaparsınız. Ben tekrar devam ediyorum. Bak canlarım benim. Kabukları ayıklamıyoruz kabuklarını. Kabuklarıyla beraber doğruyoruz. Ben yıllardır böyle yaparım. Kabuklarını hiç ayıklamam. E, domatesin e, kabuğu, vitamini zaten kabuğuna yakın hassas yerdedir. Bütün vitaminini atıyorsun ve bu e, vitamini gidiyor. Bir de bir sürü ayıklamasına bir sürü zaman kaybı, e, eziyet. E, bir de bu mesela kabuğu insanın bağırsaklarına çok faydalıdır. Fosa olarak Çok güzel şifa deposudur. Ee, ben hiçbir zaman domatesin kabuğunu ayıklamayı önermiyorum. Güzelce temizce ova ova yıka, güzel mis gibi doğra, çek robota, dök tencereye, mis gibi. Şimdi içinde biber de, biber de katacağım. Ee, daha sonra patlıcan, patlıcanlı sos yapacağım. Kışın yemeklere, türlülere falan katmak için biber patlıcan karışık. Onu da yapıp göstermek istiyorum size. Onu da yapacağım Allah nasip ederse. Bunları böyle bu kabuklarını ayıklamadan böyle kabuklarıyla beraber böyle doğruyoruz. Böyle kabuklarıyla. Evet, kabuklarıyla beraber böyle. Evet, hiç kabuklarını ayıklamaya gerek yok. Herkes kabuk domatesin kabuğunu ayıkla domates. Hayır, hayır, hiç ayıklamaya gerek yok. Bütün kıymetli vitaminlerini atmış oluyorsunuz. Aynen, evet böyle. Hadi bakalım, devam. Evet, sosumuzu ocağımıza aldık. Harika görünüyor. Evet, çok güzel bir sos olacak. İnşallah. Evet, bu burada kaynamaya başlasın. Ee, ben biberlerini hazırlayacağım. Çünkü bunun içine bir Charleston biber katıyorum. Hem evet, biberleri de güzelce ova ova suyun içerisine güzelce ova ova yıkayacağız. Güzelce mis gibi kirinden arındıracağız. Sonra arındırdığımız biberleri suda güzelce güzelce yıkadıktan sonra evet, bu tarafa alıyoruz. Evet. Evet, biberleri yıkadık. İçerilerini temizledik güzelce. Evet, robota doğradık. Şimdi bunları, biberleri robota çekeceğiz. Evet, işte biberleri de çektik rondodan. Robota geç, çektik biberleri. Hepsini hepsini böyle robota çekip domatesin içine katacağız. Evet. Bütün biberleri kattık. Bu biber e, kendi isteğinize bağlı. Nasıl isterseniz, mesela fazla biberli istersiniz sosunuzu. Az biberli istersiniz. Mesela ben beş altı kilo domatesi iki kilo, tam tartılı değil de iki kilo gibi bir Charleston biber kattım. İşte böyle oldu. İşte biraz rengi açık görünüyor. Evet, işte böyle. Bu şimdi bayağı bir kaynayacak. Bayağı bir mesela pişecek, pişer gibi yani, pişecek yani daha doğrusu.
Sonra kavanozlara dolduracağız. Ben birazcık biberli seviyorum. Biberi biraz fazla fazla olsun. Melemenlerde, yemeklerde güzel oluyor. Biberi fazla olunca. Evet, işte böyle. Bunu şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Kavanozlara doldururken yine size göstereceğim. Evet, sosumuz kaynadı. Bayağı da bir saatten fazladır kısık ateşte kaynıyor. Şimdi kavanozlara dolduruyoruz. Cezveyle doldurması kolay oluyor. Şimdi kenarını iyice iyice kurulayacağız. Kenarları ıslak kalmamak şartıyla. Evet, kapağını kapağını kapatıyoruz güzelce. Böyle bir iki kere geri almamız gerekiyor. Çünkü iyice otursun. Sonra iyice iyice sağlamlaştırıp ters çeviriyoruz. Evet. Bu iki sene önce yapmıştım. Bu patlıcan, biber, domates karışık. İki yıllık bu şeyim, konservem. Bu geçen sene yaptığım sos. Hiç bozulmuyor, hiçbir şey olmuyor. Ben ayrıca bir şey hatırlatmak istiyorum. Kapakları da kaynatma, kaynatmıyorum yani. Güzel temizce yıkanmış, arınmış kapaklar. E, kapakları kaynatmıyorum çünkü bu kavanozun sıcaklığı bu bunun zaten lastiğini kabartıyor, şoklandırıyor. Şoklandıktan sonra hiçbir şey olmuyor. Yani boşuna kapakları kaynatmaya gerek yok. Yani bu benim iki, iki yıllık e, şeyim, sosum. Bu geçen seneki sosum. E, bunu da bir ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Mesela kapakları kaynatmaya gerek yok. Yani aynı, aynı fark eden bir şey olmuyor. Evet, aynen. Bunu şimdi hepsini bitene kadar kavanozlara dolduracağız. En son yine geliyor. Evet, hepsini şişelere doldurduk. Ters çevirdik. Bunlar önceki yıldan kalanlar. Evet, bunlar küçük şişelere koyduk. Küçük kavanozlar, bunlar da hani bir, bir kullanımlık. Bunları şimdi hiç e, buradan kaldırmayacağız. Soğuyana kadar burada bekleyecekler. E, bunları soğuduktan sonra çevireceğiz. Sonra evin bir yerinde nerede muhafaza etmek isterseniz dolabın içinde veya serin bir yerde E, tabii ki güneş almamak şartıyla dolap, kapalı bir dolapta veya karanlık bir yerde. E, karanlık bir dolap falan yoksa üzerlerine bir bez örtebilirsiniz. Hani rengi e, ışık görünce açılıyormuş biraz. Şey, bir de bunu hani kontrol edeceğiniz, eğer bu kabarmaya, kapağı şişmeye başlarsa hemen e, ekşiyip köpüklenmeden e, hemen açıp dolaba koyup kullanabilirsiniz. Ama kesinlikle eğer bu köpüklendiyse asla kullanmayın çünkü e, çok tehlikeli, e, kuvvetli zehirleme etkisi vardır. Evet, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.